Tribün TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün derbi günü.
Sonucu merakla bekleniyor.
Bugün Beşiktaş Trabzonspor mücadelesi. Belki de şu ana kadarki ligdeki en önemli, en kritik mücadeleyi izleyeceğiz.
Sağ kanada Rosier'in bulunduğu noktaya.
Şu anda maç başladı.
Marek Hamšík girdi üzerine.
Birinci dakikanın içerisindeyiz.
Rozier.
Tribünler inanılmaz dolu.
Wellington bıraktı bir kez daha Ersin.
Yani nasıl %50 anlayamadım.
Daha nasıl %50?
Yerinde pres yapan oyuncu Bordo Mavillerde.
İlginç bir durum var şu anda tribünlerde. Zaten %115 civarı bir bilet satılmış. Beşiktaş bazı kuralları çiğnemiş gibi gözüküyor.
Full full.
Bir kez daha Umut.
Yani full'e yakın bir seyirci var. Evet baba, bugün şampiyonluk şarkıları söylemeye başlayabilir miyiz?
Trabzonspor yer alanda girdi Umut. Hareketlendi.
Beşiktaş deplasmanında kazanabilir miyiz?
Teixeira içeriye göndermek istedi. Vitor Hugo.
Skor tahmini nedir?
Şimdi skor tahminimi şöyle yapayım.
Josef de Souza.
Beşiktaş bizi yener.
Yener.
Beşiktaş bizi yener.
Evet.
Abdülkadir.
Burada en babası zar zor bir beraberlik alırız.
Abdülkadir Ömür.
Ama yine yolumuza devam ederiz.
Taç Trabzonspor'un.
Yani Beşiktaş bizi yenerin eşittirin de söyleyeyim mi?
Evet.
Abdülkadir.
Beşiktaş bizi hakemle, parantez de orası. Orayı söylemediğim için anlayamadınız. Yener. Yani Beşiktaş bizi böyle böyle işaret hakemle yener.
Umut topu istedi kenarda.
Hakemle yener.
Skor tahmini
Beşiktaş taraftarının muhteşem desteği.
Skor tahminim 2-1.
2-1 yeniliriz diyorsun.
2-1 yeniliriz.
Benim <clears throat> içimden de beraberlik geçiyor.
Hakeme 2-1 yeniliriz.
Yani bir puan bizim için iyidir.
Yani artık hakem uğraşır, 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 uğraşır da yapamaz.
Topu ileride Canini. Marek Hamšík.
Öyle berabere bitebilir.
Nwakaeme. Wellington'un
Yoksa
Ben beraberlik bekliyorum.
müdahalesi.
vermezler bize bu maçı ya. Ya vermezler ya. La bunlar var ya, bunların alayı birleşir bu İstanbul takımları.
Oyunu Erkan Özdamar.
Yine de bize karşı her türlü şey yaparlar.
Nwakaeme Trabzonspor takımında yerde kalan oyuncuydu.
Yapmışlardır yani.
Wellington yanında.
Evet, ben de 2-2. 2-2'lik skor bekliyorum. Yani hakem, yani biz de korkuyoruz açıkçası.
Pozisyon ekranlarınızda.
Sonuçta kazanırsak, bu arada çok net bir sarı kart atladı.
Hakemden korkuyoruz tabii.
Erkan Özdamar.
Hakemden korkuyoruz.
Başladı.
Umarız başımıza kötü bir şey
Hakem atışıyla oyun hareketlenecek.
Bu bizim hocanın soyadı neydi?
gelmez. Avcı.
Aa, Avcı. Avcı.
Hüseyin.
Evet arkadaşlar, bu arada skor tahminleriyle ünlü, bildiği tahminlerle ünlü olan Gözlüklü abi dediğiniz Özkan abiyi de birazdan arayacağız ve ondan da bir skor tahmini alacağız.
Güvenli pres yaptı Hüseyin. Nwakaeme'nin bulunduğu noktaya. Rozier. Taç kullanacak Trabzonspor.
Şimdi maça geçelim.
Çonten.
Bu arada kanalımıza abone olmayı artık lütfen unutmayın.
Hüseyin.
Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı arkadaşlarınızla ve yorumlarda da kendi düşüncelerinizi bize söylemeyi unutmayın.
Berat sağ kanatta. Marek Hamšík. Bir kez daha Hüseyin.
Şimdi aynen öyle.
Biz sizler için varız. Sizler için varız.
Zaten siz olmasanız, siz izlemeseniz biz de olmayacağız.
Oyuncunun presi var Hüseyin. İleriye gönderdi.
O yüzden de en iyi şekilde size hizmet etmeye çalışıyoruz.
Vida kafayla indirdi.
Siz de bunun karşılığını umarım verirsiniz. Evet Özkan abi, bugün aramızda değilsin. Namı değer Gözlüklü abi.
Maalesef misafirlerim vardı. Çok istedim aranızda olmayı. Özellikle o yorumları okudum. Gurur duydum. Mutlu oldum. Onore oldum. O yüzden de gelmek istedim ama ağır misafirlerim olduğu için maalesef aranızda değilim.
Evet abi, bir dahakine inşallah. Skor bilmenle ünlüsün. Herkes de zaten bununla alakalı yorumlar yapıyor. Birazdan da Beşiktaş Trabzonspor mücadelesi var.
Nasıl bir skor oluşur? Skor tahmini nedir?
Ya şöyle bir şey var. Hani her skor bildiğimde hiçbir şey yoktu kafamda. Sizin o koltuğa oturduğum zaman sen sorduğundan aklıma geleni söylüyordum.
Keramet koltukta mıydı yani?
Şimdi ise bilmiyorum artık. Şimdi ise yani hiç böyle şimdi skordu bir şeydi yok. Ama hani böyle kalbimin sesi ya Özkan, bunca zamandır ölüm kalım maçlarında ölüyorduk. Abdullah Avcı'yla bunu kırdık. Yani böyle içimden bir şey bunu alacağız ya diyor. Mantığımda lan yedirmezler diyor.
<laughs> Biz de öyle düşünüyoruz. Yedirmezler.
İkidir kalbimin sesi beni yanıltmıyor ama bu sefer de kalbimin sesine o kadar güveniyorum ki ve tabii ki şöyle bunun ne demek olduğunu anlıyorsundur herhalde.
Evet, Trabzonspor kazanır diyorsun.
Şu forma ne diyor size?
<laughs> 2010-2011 yılındaki gibi. Evet, orada da Beşiktaş 2-1 yenmişti.
Bu sefer
2-1 mi bitecek yoksa?
yani şike yaptırır, mike yaptırır belki ama inşallah.
<laughs> Evet abi, inşallah kazanırız. İleriki videolarda da canlı olarak görüşmek üzere diyelim.
İnşallah.
Sana da iyi seyirler diliyoruz.
Hadi bakalım başlıyor şimdi. Zaten heyecanla içeride millet bekliyor. Koşturayım yanlarına.
Tamamdır abi, hadi görüşürüz.
Josef'ten Rozier kontrol etti ceza sahasında. Kale sahasına sert bir orta.
Top dışarı gitti.
Son anda müdahale.
İnanılmaz bir pozisyon.
Vitor Hugo.
Hugo kendi kalesine de atabilirdi.
35. dakika.
Dakika 35.
Beşiktaş'ın gole yaklaştığı anı izliyoruz.
Beşiktaş belki de sezonun en rahat 35 dakikasını oynuyor.
İşte pas. Rozier böyle kontrol etti. Yaptı içeriye sert bir vuruş.
Allah topa baksana ya.
Gol oluyor diyor.
Siopis topu aldı.
Dön ortaya.
Marek Hamšík top istedi. Marek Hamšík pasını verdi.
Anı Nwakaeme.
Nwakaeme ceza sahasında. Nwakaeme rakibini kurtardı.
Nwakaeme.
Nwakaeme Ersin kurtardı.
Ersin. İnanılmaz pozisyon.
Nwakaeme'nin vuruşu Ersin.
Tüh.
Maçın şu ana kadar en önemli gol şansı Nwakaeme'nin vuruşu.
Nwakaeme karşı karşıya.
Ersin kurtardı. Larin gidiyor yerde kaldı gol.
Ya hadi ya. Bir de kart mı?
Kart yine geldi Erkan Özdamar arka arkaya.
Of. Müthiş pas Hamşik'ten.
Maçta temponun yükseldiği an Dorukhan sarı kart görüyor.
Atacaksın da bunu da ya. Bunu da atacaksın da oğlum ya. Ha bu mı sarı kart verdin lan?
Önce Trabzonspor gole yaklaştı.
He?
Gidiyor da hiçbir şey yok.
Sonrasında Beşiktaş'ın hata.
Çok kötü yakalandık. Çok kötü yakalandık.
Rachid Ghezzal şimdi paslarında. Larin karşı karşıya. Larin vuruyor.
Uğurcan!
Uğurcan ya.
Uğurcan inanılmaz kurtarış.
99'u gol şansı. Larin kaleci Uğurcan.
Uğurcan ya.
41.
Ya şurada şu hata yapılır mı ya?
dakika. Beşiktaş gole yaklaşıyor. Larin karşı karşıya.
Abdülkadir mi yaptı?
Abdülkadir şu hata yapılmaz.
Uğurcan çıkarıyor.
Yedirdin golü işte.
Fırat. Marek Hamšík. Marek Hamšík pasını verdi Abdülkadir. Ceza sahası karşı karşıya.
Hadi! Hadi! Gol be! Abdülkadir Ömür!
Arkadaşlar
Gol be!
<laughs> Buna bak.
Abdülkadir Ömür golünü attı.
45+4.
Onda 1-0 önde.
İşte bu!
Abdülkadir Ömür mükemmel bir pas savunmanın arkasından.
Oy.
Abdülkadir!
Abdülkadir Ömür topu ağlara gönderdi.
Oy. Yok artık. Yok artık Sergen.
İşte Trabzonsporlu futbolcular.
Yok artık Sergen.
Abdülkadir Ömür.
İşte bu ya.
Sergen, Sergen. Yok artık Sergen. Kollar kapandı.
Kapandı bu sefer böyle duruyor.
Vodafone Park'ta Beşiktaş 0, Trabzonspor 1.
Mükemmel pas Hamşik'ten.
Yok artık.
Hamşik'ten müthiş bir pas araya.
Bu ne lan?
Tebrikleri böyle kabul ediyor Abdülkadir. İşte Marek Hamšík kontrol etti.
Pasa bak pasa. Ya böyle bir pas var mı ya?
Mükemmel bir pas verdi.
Abdülkadir.
Gitti golü attı.
<laughs>
Abdülkadir Ömür. Oyun hareketlendi Pjanic.
Hoca bitir de daha ne oynatıyorsun ya?
Pjanic.
Bir tane daha mı?
Abdülkadir Pjanic yerde. Marek Hamšík. Canini'ye gitti.
Ah, önüne doğru, önüne doğru. La 50 oldu, 50.
Wellington dokundu. Vida'nın pası.
Ve ilk yarı bitti.
Erkan Özdamar ilk yarıyı bitiriyor sevgili futbol severler.
İlk yarı 1-0 bitti. Abdülkadir Ömür.
Vodafone Park'ta.
45+3'te attı golü.
Abdülkadir'in
İlk yarının adamı kim idi?
Çok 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 önemli bir gol ya.
limanda
Uğurcan.
Hamşik.
Hamşik, Hamşik.
atmış olduğu ilk gol.
Hamşik her yerdeydi.
Kırmızı
Son anda da
Öyle.
Vodafone geldi.
asisti yaptı. Abdülkadir de çok güzel bitirdi. Uğurcan da çok kritik kurtarışları var.
50 bin kişiye ne oldu?
İşte Marek Hamšík pası verdi.
50 bin kişi bir anda sustu.
Abdülkadir karşı karşıya.
İkinci yarı görüşmek üzere.
İkinci yarı devam ediyor.
Bir anlık hata. Larin girdi. Larin karşı karşıya. Savunma müdahalede bulundu. Kale boş. Larin gol!
Sizin oynadığınız top,
Beşiktaş beraberliği yakalıyor.
senin oynadığın topu
Savunmada çok büyük bir hata. Larin.
böyle bir şey yok.
Beşiktaş 1, Trabzonspor 1.
Ya hep mi aynı şey olacak ya?
62.
Hep aynı şey olur mu ya?
dakika. Vodafone Park'ta herkes ayakta.
Galatasaray maçının birebir aynısı.
Ya böyle bir şey ama var mı ya?
Beşiktaş 1, Trabzonspor 1.
Böyle, o attı geri zekalı, öbür geri zekalılar hep 5 kişi izlediler ya.
Larin'in gol sevinci.
İzlediler ya.
Beşiktaş beraberliği yakalıyor. Trondsen çok büyük bir hata. Larin girdi araya. Larin devam etti ve Larin golü attı.
Bu ne ya?
Yapılacak şimdi.
Forma giyeyim mi?
Berat geliyor kenara.
Ha? Forma giyiyorum ha. Al.
Yusuf Sarı.
Ya bunu da bana yaptırdınız ya. Ya formayı bile giydirdiniz bana ya.
78. dakika.
Ha bunu giyiyorum.
Berat Özdemir ve Dorukhan. Serkan Asan. Yusuf. Şimdi pas sağ kanada.
Hadi lan.
Serkan hareketlendi boşlukta.
Hadi oğlum. At Yusuf'a.
Serkan Sari.
At Yusuf'a.
Gidiyor da gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Lan ne yapıyorsun?
Serkan ceza Nwakaeme içeride.
Daha boş.
Serkan bekledi.
Senin oynayacağın topa tüküreyim. 3'e 1.
87. dakika. Müthiş bir kontratak.
Tam bir geri zekalı bir atak ya.
3'e 1 ya. Neyi bekliyorsun?
Wellington yapıyor ortayı ceza sahasına. Kafa vuruşu yandan dışarıya.
Oo.
Nasıl girmedi o topla?
Direkt direğin dibindeydi
Nasıl girmedi o top?
87.
ya.
dakika. Trabzonspor gole yaklaştı.
İnanılmaz pozisyon kaçtı ya.
Rozier kurtardı rakibinden. Rozier ceza sahasında. Rozier savunma müdahalede bulundu. N'Koudou koştu. İki oyuncu birden yerde. Josef kaleye baktı. Josef'in vuruşu. Savunma Serkan Marek Hamšík.
Abdülkadir'in Cornelius hareketlendi.
Koş lan! Gol geliyor! Gol!
Cornelius. Nwakaeme top istedi.
Gol! Gol! At bunu! At bunu!
Nwakaeme. Nwakaeme. Ceza sahasında.
At bunu!
Nwakaeme.
At bunu!
Cornelius. Karşı karşıya.
Gol! Gol! Gol!
6. dakika Cornelius.
Allah!
Vodafone Park'ta Beşiktaş gol ararken kontratakta Cornelius.
Gol ulan! Gol ulan! 90 be!
6. dakika.
İntikam, intikam 90 artı 6'da yediğimiz gol.
Gol ulan! Gol!
Beşiktaş tüm hatlarıyla
Hiçbir şey yok ya.
Ya ne bir şeysi ya.
Hiçbir şey yok ya.
Kan çıkar kan.
Saçmalamayın.
maçın hakeminin etrafında
Yok öyle bir şey ya. İtiraz etsene olur.
Hiçbir şey yok.
Ya edecek tabii çirkefler.
Ya neyi bekliyorsun?
Ya bırak, bir şey olmaz.
oyuncuyla iletişim halinde.
Bir şey olmaz.
Maçın hakemi Erkan Özdamar
Lan topa topa hiçbir şey yok.
nefesler tutuldu.
Ya yok bir şey yok ya. O ay, var çağırıyor lan.
Vara gidecek, vara gidecek ya.
Uzaklaşıyor. İşte burada
Topa.
Hiçbir şey yok.
N'Koudou
Topa.
Topa.
penaltı bekledi Beşiktaşlı oyuncular.
Ya ne var burada ya? Top zaten orada ya.
Ya bir şey yok zaten. Bir şey yok. Bir şey yok.
Devamında Trabzonspor'un golü geldi.
Abi neyi bekliyorsunuz? Hadi verdi mi golü?
Trabzonspor futbolcular seviniyor.
Top top verdi. Verdi. Verdi.
Gol kararı çıktı Vodafone Park'ta.
Hoca bitir. Bitti maç.
Hala devam ediyor. Var bırakmıyor. Var var.
Uğurcan ananı bilmem ne. Tamam tamam Beşiktaş'la görüşeceğiz oğlum. Bekleyin bekleyin görüşeceğiz sizle.
Erkan Özdamar
Her bulduğumuzda koyuyoruz hala küfür ediyorlar ya.
orta sahayı gösterdi.
Hoca bitir.
Vodafone Park'ta
Bitir. Ya ne offside lan?
Trabzonspor 90+6. dakikada Cornelius'un golüyle 2-1 önde.
Allah'ım. Bitir.
Salih, Umut, Josef, Josef'in pası, Denswil,
Ölümüne lan.
Bitti.
Umut,
Ya bitir ama ya. Yapma şu faulü ya.
Yusuf da ya gerek var mı Yusuf'un yapmasına ya?
Yapma şu faulü. Gerek yok. Bitmiş maç ya.
Beşiktaş kullanacak serbest vuruşu.
Nereye geliyorsun lan? Nereye geliyorsun?
Yusuf gerek yok harbiden orada ya.
Bunlar niye Uğurcan'a sövüyor onu da anlamadım.
Raşit Ghezzal.
Uğurcan'a her kim küfrediyorsa onların anasını da Uğurcan siksin amına koyayım.
Geliyor maçın hakemi. Raşit Ghezzal 90+9.
Amına kodumun pezevenkleri ya.
dakika. Tüm Beşiktaşlı oyuncular Trabzonspor ceza sahasında.
Aman dikkat. Vallahi kalbim dayanmaz.
Beraberlik golü arıyor siyah beyazlar. Raşit Ghezzal yaptı ortayı. Kafayla arka tarafa açıldı top.
Çık.
N'Koudou hareketlendi.
Koşun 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 koşun.
N'Koudou. Sonsen karşısında N'Koudou. Yapıyor ortayı. İçeri doğru.
Uğurcan.
Aa! Bitirdi mi? Ne oluyor lan? Her tarafınız ayrı oynuyor ya. Ne şerefsiz takım ya.
Erkan Özdemir.
Bak bak bak.
O kalabalığın içinde açıldı.
Durumun oğulları.
Uzaktan takip ediyor.
Ya bu Beşiktaş taraftar ne şerefsiz ya.
Öyle şerefsiz işte bunlar.
Bunları her bulduğumuzda koyuyoruz ama ha.
Öyle karaktersiz.
İşte az önceki pozisyon.
Her bulduğumuzda koyuyoruz Beşiktaş.
Şuna bak, yaptığı harekete bak.
Bak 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 bak. Bilerek yapıyor.
Bilerek yapıyor, sakatlamaya çalışıyor yani Uğurcan'ı.
Sarı kart çıktı orada kalabalıkta.
Bak ya. Bak ya. Bak bak ya. Hepsi ya.
Wellington.
Ya bitir daha. Bitir.
Uğurcan kullandı serbest vuruşu. Ve maç bitti diyor.
Bitti be. Bitti be. İşte bu ya.
Beşiktaş'ı 2-1 mağlup ediyor.
Abdullah Avcı da, Uğurcan Çakır da hepinizin...
Beşiktaş 1, Trabzonspor 2 maçın sonucu.
Buradan bir şey diyemiyorum.
Ha.
Çok önemli, çok değerli
Ha.
Maçın birinci dakikasından beri Uğurcan'la Avcı'yı
bir galibiyet elde ediyor.
Uğurcan'a her kim küfrediyorsa, Uğurcan'a her kim küfrediyorsa Uğurcan onları 5 kat yapsın.
sövüyorlar. Böyle kol işte. Bak bak devam devam hadi hadi devam. Hadi devam et devam küfür edin.
27 olan puanını 30'a yükseltmiş oldu Trabzonspor.
İşte bu ya. Çıldırt lan şunları. Evet maç bitti.
Oyun tamamlandıktan sonra ikinci kırkız kart.
Maç bitti. Biz de bittik. Ölüm kalım maçlarında artık ölmüyoruz. Bu değişti Trabzonspor'da.
Uğurcan.
Ama şu bir gerçektir, tamam mı? Şu bir gerçektir.
Beşiktaş'ta görüşeceğiz tekrar.
Bu saatten sonra bütün yaptıklarımın hepsini geri alıyorum.
Wellington Park'ta
Adi, karaktersiz, terbiyesiz, insanlık dışı bir taraftar topluluğuymuş Beşiktaş.
Rozier dahilinde tüm oyuncular, hem Trabzonspor hem Beşiktaşlı oyuncular
Kesinlikle beklemedik bir şey yani.
Gerçekten öyle. Yani kardeşim, Fenerbahçe bize yaptı.
Tünelde nerede karşıladığı golleri dolduruyor.
Evet, kupamızı çalmıştır Fenerbahçe ama bunun ben taraftarıyla hiçbir alakası sıfır.
5+4. dakika. Abdülkadir
Evet.
Mark Hamšík'in pasıyla
Yapan adamlar da belli ama hiç Fenerbahçe ile bile biz bu kadar olmadık ya.
öne geçirdi.
Bu nedir lan? Bir adama başından sonuna kadar sövülür mü?
Rozi'nin hatası. Larin
Ayıptır.
Karaktersizler.
Hocaya ayrı
He.
takip etti golü.
sövdüler, kaleciye ayrı ve 90 dakika.
Herkese ayrı sövdüler öyle mi?
Tünelde 60.
90 dakika
90
dakikada Beşiktaş
sövdüler.
dakika adamın anasına sövüyorsunuz.
Abdülkadir'i yakaladı.
Kimse kusura bakmasın, bu
Adam mısınız lan siz?
Oldu.
insanlık değildir yani.
Adam mısınız oğlum siz ya?
Bu insanlık değil
He?
Ve 90
yani.
Ulan teke tek o adamla karşılaşın bakayım kim kime görürsünüz o zaman.
artı 6. dakika Beşiktaş varken bu kaldı.
He. Koyduk geçtik.
Beşiktaş taraftarını kınıyoruz yani.
Beşiktaş bir penaltı itirazı oldu.
Bu olacak iş değil.
Bu atağın devamında
Koyduk geçtik.
Hiç de beklemediğimiz bir şey var Beşiktaşlılardan.
yaşanan kontratak
Beşiktaş'ta bu abonelerimiz, takipçilerimiz de var ama
Önemli değil, önemli değil. Lider yoluna devam ediyorum.
Trabzonspor
aynen öyle. Yine kazandık. 30 puan yaptık. Bu beyaz, siyah beyaz takımla da aramızda 10 puan fark var.
Cornelius'la golü buldu. Ve İstanbul'da
Yani <laughs> adamlar zaten 20 puan, bizle aralarında 10 puan var yani. Biz o yüzden muhatap olmak istemiyoruz Beşiktaş'la da.
2-1'lik galibiyet ve 3 puanla ayrılıyor.
Puan farkı ona çıkarttık. Fenerbahçe, Galatasaray da bakalım bu hafta ne yapacak.
Beşiktaş'a konuk olduğu son Süper Lig maçında da 2-1 kazanmıştı Trabzonspor.
Milli araya da çok mutlu gidiyoruz. Artık şampiyonlukla alakalı bir şey söylemek istemiyorum.
İstanbul'da kazanan ise bol mağlupler oluyor.
Daha çok erken.
Evet, evet.
Ayaklarımız yere bassın, sakin sakin devam edelim.
Milli araya Müthiş moralli, çok önemli bir galibiyetle giriyor.
Evet arkadaşlar, bu maçın şerefine yani en az en az 1000 like bekliyoruz.
Bordo Mavililer.
Bu korner.
En az 1000 like.
<laughs>
En az var ya bu videonun 100.000 izlenmesi lazım. El ele yayın bunu ya.
Evet arkadaşlar, bu video izlenmeli.
100.000 ya. 100.000.
Bu video gerçekten izlenmeli.
Yani.
Yani sesim kısıldı.
Vodafone Park'ta maç sona erdi.
Lütfen izleyen arkadaşlar da abone olsunlar.
İşte iki takımın istatistikleri ekranlarınızda.
Beğeni rekorunu da kıralım. Lider de yoluna devam ediyor diyelim ve herkese iyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar.
Rekabet.
Evet Özkan abi, maç sona erdi. Çok yorgun gözüküyorsun. Nefes nefese kalmış gibisin.
Ya bilmiyorum, orada olsaydık nasıl olurdu, nasıl bir ortam olurdu?
They got more into the game, had a little bit more possession, and we kind of just
Ya maçları hep sakin seyretmeye çalışıyordum da bu maç hiç öyle sakin seyredilebilecek maç değil.
Abi, aynen öyle.
yeah. Now we just have to go
Yani hani yoruldum.
focus on what we better, and what we need to do.
Vallahi biz de yorulduk.
Hamşik kadar koştum diye düşünüyorum.
We've had a lot of games as of late, and I think about keeping everybody healthy.
O derece yordu beni maç.
This is the first time in a long time pretty much had a full squad, so yeah, we just have to be ready.
Aldık. Yani güzel bir maç oldu.
Gerçekten çok mücadele seviyesi yüksekti. Hakem de iyi bir maç yönetti.
We've got a lot of time to continue to believe have the confidence and trust the turnaround time.
Evet, yani çok şüpheliydim yani böyle mantıken kendi mantığımda düşündüğüm zaman ya yedirmeyecekler, yapmayacaklar, bu kadar izin vermezler.
İlk yarıda biraz daha iyiydi aslında.
Ömrümüz bunlarla geçti, ömrüm benim travmalarla geçti. Ne kadar travma varsa Trabzonspor'a hepsini yaşadım, hepsini ben biliyorum.
İkinci yarıya birazcık daha sabırlı başladık. İkinci yarıda biraz daha tempomuz düştü. Yapmamız
Bu sefer yaşamayacağız inşallah.
İnşallah
çalıştık maçta neler ama neler gole getiren, neler yapabileceğimizi, neler geliştirebileceğimizi uzun zamandır dediğim gibi çok fazla maç var.
bu sefer inşallah şampiyonluğu almamız lazım. Şöyle de bir şey var. Üçtür. Yani aklım başka bir şey diyor, kalbim başka bir şey diyor.
Uzun süredir de bir arada olamamıştık. Bunu ilk maçta gösterebildik.
Üçtür kalbimin dediğini söylüyorum.
Evet abi, yine skoru bildin.
Üçtür doğru oldu. Ben <laughs> yani lambadan çıkan cinin isteklerime cevap verdi.
Eksiklerimizi anlayabilecek şekilde sahaya çıktık. Milli arasında güzel bir yapacağımızı düşünüyorum. Milli arada önümüzde çok fazla maç var.
Yani üç hakkımı da ben bakın bu işe harcamış oldum.
Güzel söyleyebilirim.
Daha hakkım vardır abi, bir şey olmaz.
Yani inşallah buradan da dönmez.
Ve Trabzonspor'un da ilk golünü atan oyuna sonradan giren
İnşallah abi.
Bir şey demek istiyorum bu şeylerde.
Cornelius şu anda görüntüde.
Yorumlarda okuduydum. Geçen o da aklımdaydı. Ne maçıydı? Rize maçında arkadaşlarım bazıları şey demiş işte ya, gözlüklü abi adamın çapraz bağlarının koptuğunu bile
Galiba kaleci yaptı. Kuzey'in kralı artık Galatasaray olacak.
<laughs> Evet abi, sakatlığına kadar bilmişsin.
bildi. Ya o arkadaşları yıldızlı takipçi olarak onları etmemiz lazım. Çünkü hani ben izliyorum, yani muhabbeti biliyorum, bayağı konuştuk ama kendi sesimi bile duymuyorum. Sen nasıl bir dikkatle izliyorsun ki onu orada duydum.
Evet abi, aynen öyle oldu.
Çok şaşırdım. O da tabii sebeplidir. Çapraz bağ kopan derler, çapraz bağ kopan anlar. Benim de çapraz bağımı verdiğim için ilk aklıma o geldi.
Evet.
Öyle de bir şey söylemek istedim.
Evet abi, Gervinho da geçmiş olsun diyoruz. Takımımız da devam ediyor. Beşiktaş'ta da puan farkını ona çıkarttık. İnşallah bu şekilde devam edeceğiz. Milli takım arasından sonra da inşallah birlikte devam ederiz.
Kahraman Holiday izliyor. Ve orada aslında şimdi gol olabilir mi?
Bunda daha durmak olmaz.
Evet abi, aynen.
Herkese saygılar.
Yapacağım sonrasında.
Haydi iyi akşamlar diliyorum.
İbrahim abi desek o golü bize ikisi.